İsmim Aslı Kas. Ankara doğumluyum. Üç çocuk annesiyim. E, eşimle birlikte bir anaokulu işletiyorum. İki anne babanın e, tanıdığımız bir ailenin aralarında çıkan bir problemden kaynaklı çocukları e, yurda alınmıştı, koruma altına alınmıştı. Bu süreci bizim yanımızda atlatsın istedik. Bu süreçte dedik bizle birlikte güzel vakitler geçirsin, e, en azından yıpranmasın istedik. Olmadı. Uzmanımız bizi dedi ki madem bu yola çıktınız o zaman haydi size bir yavrucak verelim, başka bir aile çocuğa dokunun. Biz de kabul ettik. Zaten bu süreç bizim istediğimiz bir süreçti. Mustafa ile tanıştık. Güzel bir sürecin içerisine girdik. Böyle devam ediyoruz. Koruyucu aile o alma işlemini çok zor zannediyorlar ama bence biz de ilk başta girdiğimizde ne kadar süreceğini ve nasıl ilerleyeceğini bilmiyorduk. Uzmanımız bizi çok rahatlattı bu konuda. E, Hakikaten korkulduğu gibi değil. Gerçekten çok kolay. Çok kısa bir süreç. E, sadece biraz emek, sadece biraz istek yeterli oluyor. Ve gerçekten hiç korkulduğu gibi uzun bir süreç, yıpratıcı bir süreç değil. İlk uzmanımız tarafından evet bir çocuk var dendiği zaman biz o bir saatlik bir yola çıktık ve o bize geçmek bilmedi, on saat gibi geldi. Çünkü kiminle nasıl karşılaşacağımızı bilmiyorduk.
İlk gördüğümüzde Mustafa çekiciliğiyle, hareketleriyle bize bakış noktasında bizi can evimizden vurdu. <laughs> Bu, nok- bu noktada biz hemen Mustafa'yı kucaklayıp götüreceğimizi düşündük ama iş o kadar kolay değildi tabii ki. Haklı olarak o da hangi aileye gideceğini, emin ellerde olup olmadığını, onun bize elektrik verip vermediğini, bizim yıldızlarımızın onunla barışıp barışmadığı durumunda bir kaynaşma sürecimiz olması gerektiğini öğrendik.
Biz Mustafa'yı aldık ve artık sürecimizi tamamladık, evimize geliyoruz. Biz o süreçte zaten evet biz onu hissetmiştik. Üçüncü evladımızdı bizim. O girdi ve çıkışı yoktu bizim için. Ama Mustafa dediğim gibi enerjisi o kadar yüksek bir çocuk ki ilk bir ay bizde şey vardı, Mustafa'yı tanıma. Çünkü neyi sever, ne yer, ne içer, onların hiçbirine hakim değildik. Ee, ama yavaş yavaş her geçen gün Mustafa ile ilgili bir şeyler öğrendik. Ee, neyi sever onu öğrendik. En çok neden hoşlanır onu öğrendik. Bence biz Mustafa'yı alıp e, sevgi evinden alıp çıktıktan sonra bizim evladımızdı zaten.
İlk başta biraz daha büyükler tabii ki, artık neyin ne olduğunu anlayacak yaştalardı. Ee, sadece merak ediyorlardı. Yani neden bıraktı, neden böyle oldu? Bu soruları bize sordular ama Mustafa'ya inanın şu an hani e, bir gün bile bir yere bıraksak de, diyeyim. Yani merakla hayır anne, yani o bir gün bile kalamaz. Anne hayır hemen alıp gelin. Çok yani kendilerinden ya, yani kendi kanından ve canından, yani hiçbir farkı yok. Onlar için de yok. Her zaman diyorum ki genetik aktarım önemli değil. Sevgiyle her şeyi değiştirebilirsiniz. Sadece sevin. Uzmanlarımız bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Her zaman arayıp sorarlar, gelirler, uğrarlar. Sıkıntılarımız var mı onları sorarlar. Çocukla ilgili her zaman problemleri danışabileceğimizi söylerler. Biz o konuda hiçbir zaman yalnız hissetmedik.
Koruyucu aile olmak, bir evladımıza ihtiyacı olan bir evladımıza anne baba olmak, ona gerçek bir yuvayı açmak. Ona gerçek hissiyatta, maneviyatında sevgiyi vermek.
Biyolojik annesi değilsiniz ama karnımdan değil ama kalbimden doğdun. Ee, her zaman hani kalbinizden doğduğunuzu düşündüğünüz bir çocuğa kılavuzluk etmek, yoldaşlık etmek, onu doğru yola, doğru düzgün bir insan olmaya sevk etmenin e, yanında yürüdüğün anne babasısın. Yani busun, annesin.